Merhabalar sevgili İkizler Burcu, 18 Ağustos haftasından merhaba herkese. İnşallah huzurlusunuzdur, inşallah mutlusunuzdur. Sevgili ikizler, güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz ikizler ise doğru platformda ve doğru kanaldasınız. Falın Fısıltısı kanalındasınız değerli dostlar. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Evet, ben sizin niyetiniz doğrultusunda kahvemi içtim, fincanı kapattım ve sizin için yorumlayacağım. Şu an tüm İkizler Burcu'nu burada bekliyorum efendim. Hype özelliği aktif kanalımda. Bu videoyu beğenirseniz Hype özelliğini kullanabilirsiniz. Kanalımı puanlayabilirsiniz. Videomu puanlayabilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsizdir. Bu özelliği puanlamayı yaparsanız, bu özelliği kullanırsanız da videolarım bu platformda öne çıkma şansını elde edecek. Daha çok kişinin ruhuna dokunacağız sizlerin desteği sayesinde. Hala kanalıma abone olmadan izleyen dostlarım var. Aranızda sevgili ikizler. Onları da bekliyorum. Abone olmaya davet ediyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için kapatmış olduğum bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili ikizler, dilerseniz katıl üyesi olabilir, dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanalıma destek olmak isterseniz sevgili İkizler Burcu. Evet, sizler de görün lütfen falınızı. Birileriyle konuşuyorsun, iletişim halindesin sevgili İkizler Burcu. Ve bu iletişim ağın çok güçlü. Kimlerle iletişim kuruyorsan, kimlerle yazışıyorsan, kimlerle konuşuyorsan, görüşüyorsan gerçekten seni daha da güçlendirecek bu ağın parçası olan kişiler. Sözlerin hem kendini hem de başkalarını iyileştiriyor gibi. Herkesin yaralarını sarıyorsun sevgili İkizler Burcu. Belki mesleğin gereği de olabilir. Bir sınavla ilgili çok çabalamışsın, çok mücadele vermişsin, çok çalışmışsın. Birilerini de karşına almışsın bu sınavla ilgili ama sonuç seni çok fazla tatmin etmemiş, iyi gelmemiş gibi sevgili ikizler. Çok çabalamak da bazen sorun olabiliyor. Biraz daha kendini sıkmasaydın, rahat olsaydın, strese girmeseydin özellikle sınavda daha da yüksek bir puan alabilirmişsin. Her şey sizin hayrınıza gerçekleşsin inşallah. Bakın kedi çıkmış burada da. İş hayatınızla ilgili yüzünüz gülecek inşallah. Bu bir başarının sembolüdür aslında. İş başlangıcı olabilir, iş yerinizde bir yükselme olabilir.
Güzel bir başlangıç enerjisi var aslında sevgili ikizler. Önemli olan iletişim çok önemli bu hafta. İletişim kurman gereken, araman gereken kişiler var. Çok iyi biliyorsun kimleri araman gerektiğini ama seni tutan, seni engelleyen bir şeyler var. Engelleri kaldırman gerekiyor İstediğine ulaşabilmen için. Çok değişmişsin sevgili İkizler Burcu. Çevrende seni kimse tanıyamıyor gibi. Görüntünü mü değiştirdin? Çevreni mi değiştirdin? Çok büyük, farklı bir yerdesin. Çok kalabalık çevren. Ama yani çok değişik insanlar var çevrenizde sevgili İkizler Burcu. Farklı bir yerdesiniz. Bir semt mi değiştirdiniz, şehir mi, ülke mi değiştirdiniz? Bir beyefendi çıkmış burada ama ailede bir kişi bu. Aileden. Kan bağınız var. Bu kişi bu değişiklikten pek hoşnut olmamış. Yani engellemeye de çalışmış aslında. Belki de aile evinden mi ayrıldınız? Kendi hayatınızı mı kurdunuz şu anda ya da kurmak üzere misiniz? Biraz karşısında bu kişi. Sizin bu hızlı değişiminiz, mesleğinizde, kariyerinizde, okul hayatınızda, görüntünüzde özellikle değişim bu beyefendiyi oldukça kızdırmış gibi. İçten içe size kızgın bu beyefendi sevgili İkizler Burcu. Bu kişiyle ilgili bir haber gelecek size bu hafta. Ama çok takılmayın. Üzülmeyin lütfen. Özel kardeşleriniz var mı sevgili İkizler Burcu? Kardeşinizin hayatı oldukça zor gibi çıkmış. Bu kişinin yaşamış olduğu olumsuzlukla ilgili de bağlantılı olabilir aslında bu beyefendinin yaşamış olduğu gerginlik. Böyle yanlış bir zamanda, yanlış bir yerde böyle karşılaşma olabilir bu beyefendiyle. Orta yaşlarda bir beyefendi. F harfi var isminde ya da soy isminde. Aşk hayatınızda şu an inişler çıkışlar mı yaşıyorsunuz ya da ayrıldınız mı sevgili ikizler ya da yanlış anlaşılmalar mı var bu ilişkide? Bir ayrılıp bir tekrar bir araya gelme durumu var çünkü. Meseleyi bu hafta tatsızlığı çözüyorsunuz bu kişiyle, bu hanımefendiyle ya da beyefendiyle. Ayrılmamak üzere elleriniz bağlanıyor bu kişiyle.
Geçmişi geçmişte bırakıyorsunuz aslında. Bir de çay demliği çıkmış ama böyle bir iş toplantısına katılma durumunuz gerçekleşebilir. Bir beyefendi aracılık edecek bu toplantının tarihiyle ilgili ya da öne çıkması ya da tarih ya da buluşmayı bu kişi yapacak gibi. Bu toplantıdan çok güzel şeyler çıkabilir. Sonuçlar çıkabilir sizin lehinize. Alınan kararlar olabilir. Aklında şu an sevgili ikizler ne var? Aklındakiyle ilgili çok büyük bir şansın var. Şu an neye odaklandıysan güzel gelişmeler var. Olumlu gelişmeler var. Bakın ağaç çıkmış. Çam. Yeni bir başlangıç. Umutla beklenene kavuşma aslında. Özellikle maddi konularla ilgili bir zam mı bekliyorsunuz? Beklediğiniz bir para mı var? Ya da alacağınız mı var? Alacaklı mısınız sevgili ikizler burcu? Gelen parayla da alacağınızı alacaksınız. Bakın bir anahtar var. Bir ev anahtarı gibi. Bir ev hayaliniz var sevgili ikizler burcu. Gelen parayı böyle değerlendirecek gibisiniz. Bu sizin için güzel bir başlangıç oluyor. Bu evde daha huzurlu olacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz inşallah. Hayalini konuştuğun, hayalinden bahsettiğin arkadaşların olmuş geçmişte. Bir hayalini gerçekleştirmende bir arkadaşının, bir dostunun bu hafta yardımını, desteğini görebilirsin. Bir kadın var burada ama B harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu hanımefendi böyle arkadaşlarınız arasında sevgili ikizler çok büyük haksızlık yapmış size. Yani bu kişi sizinle ilgili yalan söylemiş. Yani itibarınızla ilgili özellikle sıkıntılar yaşatmış. Ama merak etmeyin, bu kişi çok pişman şu anda. Aynı şeyleri yaşıyor sevgili ikizler burcu. Size yaşattığını yaşıyor gibi. Evet, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Evet, kartlara soralım. Sizler için ne söylüyor? Hangi mesajı veriyor kartlar? Gelecek planlarım var diyor ama kendini biraz böyle kısıtlanmış hissediyorsun şu anda. Her şey net olsun istiyorsun. Netliğin peşinde gibisin ama biraz da sabırsızsın bu hafta. En büyük engel aslında sabırsızlık olabilir sizin için. Yeni bir teklif gelebilir. Yeni bir iş teklifi gelebilir. Bu fikirlere sıcak bakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Özellikle omuzlarla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Omuz ağrıları yaşayabilirsin sevgili İkizler Burcu. Kendi zihninin zincirlerini kırdığın bir hafta olacak aslında. Bu mesaj size. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Kanalımda kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Enerjinize sahip çıkın. Benden bahsetmeyi unutmayın sevgili ikizler. Herkesi öpüyorum.